Merhaba sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün neredeyiz? Eşimle beraber Rize merkezdeyiz. Rize'mizin simgesi olan bardağa geldik. Bugün biraz dolaşacağız. Bardağımızın içi müze olarak dizayn edilmiş. Etrafı da iş merkezi olarak dizayn edilmiş. Gezeceğiz, dolaşacağız, sizlerle de paylaşacağız sevgili takipçilerim, değerli takipçilerim. Aa, kartım da buradan.
O ne güzel bir çiçek Fatoş.
Çok güzel. Baksana.
Komar çiçeğinin bir değişiği sanki.
Evet, komar çiçeğinin bir değişiği.
<laughs>
Güller içinde kaldım. <laughs>
Komar çiçeklerinden acı oldu balımız.
Hadi gel.
Ne edelim sevdiğim yoğurt ikbalımız. Merhaba sevgili takipçilerimiz. Saygılar, sevgiler, şükranlar. Burada çok güzel bir eski serender koymuşlar. Biz bunlara nayla diyoruz. Bunlar ne için kullanıldığını bilmeyenler için söyleyelim. Bunlar kiler sevgili takipçilerimiz. Kışlık kumayalarımızı Karadeniz bölgesinde her evin önünde bir tane vardı. Vardı önceden. Kışlık kumayalarımızı buna doldururduk. Kiler bu sevgili takipçiler. Ve çok güzel bir yapı. Hoşuma gitti, sizlerle de paylaşayım dedim. Bak burada da şey var Fatoş, gel.
Şöyle yayımızı da gösterelim.
Evet bak burada Buna biz tiyeter deriz. Siyah kokulu üzüm toplamak için.
Evet.
Tiyeter. Bunlar ağaç.
Kuviça, sepet.
Evet, tiyeter. Asas bunun adı tiyeter. Bunlar üzüm toplanır. Bu da bildiğiniz klasik yayık. Biz küp deriz buna.
<laughs> Tereyağı yapmak için.
Tahta. Evet. Çocukken çok böyle küp vurmuşum. Annemin vardı, rahmetli annemin. İneğimiz vardı. Çok küp vurmuşuz. Evet.
Evet, iskemlelerimiz.
Şöyle biraz dinlenelim.
Otantik. Şöyle dışarı çıkayım da. Şöyle dışarıdan seni şöyle bir alayım otururken. <laughs> Evet. Güzel bir yapıt oldu. Karadeniz'imizin simgesi oldu. Burada gügümlerimiz var. Gü- Kara kazan.
Kara kazan.
Evet, bakır kazan ama. Bunları da yemek ne kadar lezzetli olur. Bayağı da ağırmış. Eskiye nazaran. Eski şeyler daha güzeldi. Hayat da güzeldi eskiden. Evet, şimdi oturduk. Çayımızı içeceğiz. Dinleneceğiz biraz. Değil mi hayatım?
Aynen.
Şöyle şuraları bir çekmek istiyorum. Buralar hep çay bahçesi yapmışlar. Şöyle çekmek istiyorum. Çok da güzel yapmışlar buraları. Şöyle çay bahçesi olarak dizayn etmişler.
Düşersin daha gitme. Önüne bak.
Ama çok güzel oldu. Şu şekilde dizayn etmişler. Çok güzel olmuş. Sizler için çekim yapıyorum. Karadeniz'i görmek isteyenler, çayımızı tanımak isteyenler için şöyle çok güzel bir dizayn yapmışlar. Şöyle ileriye doğru. Çok güzel oldu. Hatta çayını da toplamışlar. Tekrar şöyle.
Şöyle şöyle bir çekeyim kısadan. Evet, çaylarımızı söyledik. Çaylarımız geldi. Şimdi karşılıklı paşamla beraber çaylarımızı içiyoruz. Sizlerle de paylaştık bu güzellikleri. İnşallah videolarımızı severek ve severek ve beğenerek izliyorsunuz sevgili takipçilerim. Desteklerinizi inşallah bizlerden çekmezsiniz. Şöyle bir yudum alayım. Oh, mis gibi.
Evet sevgili takipçilerimiz, dolaştık, alışverişimizi ettik, evimize doğru yola çıktık.
Evet sevgili takipçilerimiz, Rize'mizin simgesi olan bardağa gittik. Sizlerle de paylaştık. Çekim yaptık. Çay kafede oturduk. Çay içtik. Muhabbet, sohbet derken o güzellikleri de sizlerle paylaştık. Biraz da alışveriş yaptık. Eksiklerimiz vardı. Onları hallettik. Şimdi yola çıktık. Giderken de sizlerle yine muhabbet edelim, sohbet edelim. Öyle arada bir arabada çekim yapıyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz.
Çok güzel bir yapıt oldu ama değil mi? Ben bu arada Rize Belediye Başkanımızı da tebrik ediyorum.
Evet, çok güzel oldu.
Çok güzel bir e, yapıt oldu. Güzel bir iz bıraktı Rize'ye yani. Helal olsun. Çalışan adama helal olsun.
Etrafının şeyini, dizaynını çok güzel yaptılar. Ben beğendim yani. Çok güzel oldu.
Aynen.
Güzel. Tamamıyla Rize'mizi temsil etti yani çay bahçesi, etrafını çay bahçesi yaptılar.
Evet.
Çok hoşuma gitti. Bir Karadenizli Rizeli olmama rağmen, çayın içinde büyümeme rağmen o çay bahçeleri çok hoşuma gitti. Çok sevdim.
Evet.
Dikenlerin, emeği geçenlerin ellerine sağlık. O güzellikleri de sizlerle paylaştık.
Rize'nin dışındaki Rizeli hemşehrilerimiz, kardeşlerimiz, takipçilerimizin de inşallah gözleri, gönülleri açılmıştır, <laughs> sevmişlerdir.
Yeşilliği herkes sever. <laughs> Herkesin hoşuna gider yeşillik. Böyle sevgili takipçilerim. İşte on beş yirmi gündür de e, çay topluyorum. Çayımı da bitirdim. Dün bitirdim son çayımı. E, hamdolsun, şükürler olsun Allah'ıma. Sağlıklı bir şekilde çayımızı topladık, bitirdik. E, hayırlı bir şekilde ikinci çayımızı da, ikinci sürgümüzü de e, Allah'ım e, sağlıklı bir şekilde gösterir bize inşallah. Parasını da huzurlu bir şekilde yemeği nasip eder bizlere Allah'ım. Tüm Karadenizlileri emeğe geçen, çay bahçesi olup alnının terini akıtıp da toplayıp satan tüm Karadenizli e, vatandaşlarımıza, kardeşlerimize parasını da huzurlu, sağlıklı bir şekilde çoluk çocuğumuzla yemeği Allah'ım bizlere nasip etsin.
Amin.
Allah'ım kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Kimsenin eline baktırmasın. Böyle sevgili takipçilerim, e, bugünkü videomuz böyle tanıtım videosu oldu. Sizlerle paylaştık. Her zaman söylediğim gibi sevgili takipçilerim, değerli takipçilerim, videolarımı inşallah beğenerek ve severek izlersiniz, takip edersiniz. Ee, bizlere destek olursunuz. Ee, kanalımıza abone değilseniz, videolarımız YouTube'da dolaşırken önünüze düşerse Ahmet Baş Hakçı kanalımızın ismi. Videolarımıza tıklayıp videolarımızı izlemenizi rica ediyorum. Şans vermenizi istiyorum sevgili takipçilerim. İzlersiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız, abone de değilseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Destek amaçlı. Sevgili takipçilerim, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizleri izleyen ve izlemeyen herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli takipçilerim.
Evet sevgili dostlar. Hayata ümitle bakın, üzmeyin kendinizi sakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.